Meşrû yolların dışında yol aramamalı, Makyavelistçe hareket etmemeli, hep peygamberler yolunda yürümeli, istikamet içinde olmalı. Bütün cihan çok farklı, çok değişik, çok apuk sapuk yollarda yürüseler bile hakiki mü'mine tesir etmemeli, o yol değiştirmemeli, yanlış güzergahlara sapmamalı. Doğru yürüdüğünden dolayı öldürseler bile el kaldırmamalı, mukabele-i bilmisil, kaide-i zalimanesinde bulunmamalı, Habil gibi hareket etmeli, Kabil gibi etmemeli. لَاِنْ بَسَطْتَ اِلَيَّ يَدَكَ لِتَقْتُلَنِ مَا أَنَا بِبَاسِدٍ يَدِي اِلَيْكَ لَأَقْتُلَكَ. Bana elini uzatsan, silahınla üzerime gelsen, öldürmeye teşebbüs etsen, ben sana el kaldırmam diyor. Çünkü sen öyle yapmakla esas kaybediyorsun, cehenneme yuvarlanıyorsun. Tarihin değişik dönemlerinde Efendimiz'den evvel de sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz'den sonra da küçük çapta hep bu türlü hadiseler olmuş. Bazen çok büyük de olmuş. Hazreti Ali döneminde efendim Harûrîlerin hareketi, Hâricîlerin hareketi, Emevîlerin ona karşı çıkması, bütün bu hadiseler karşısında Hazreti Ali Efendimiz asla istikametten ayrılmamıştır. Başka bir vesileyle arz etmiştim, ona demişler ki Harûrîler falan yerde bir temerküz, bir tahaşşüd içindeler. Size hücum edecekler. Onlar size hücum etmeden yerleri şu, şu yol, şu yöntemle hareket ederseniz tepelerine binersiniz onlar. Ne malum demiş koca imam bize hücum edecekleri. Ebu Hanife fetvasını Hazreti Ali Efendimizin bu beyanına bina ediyor. Size saldırıları, taarruzları kati olmadıktan sonra mukabelede bulunulmaz. Malınıza, canınıza kastetme ihtimali bile olsa. O dönemde bu fitneler Kitab-ül Fiten vel Melahi Müslim-i Şerif'in de sonuna doğru gelirken çok hadis kitaplarında öyle olmuş. Sonra umum kitap, o Kitab-ül Fiten vel Melahi'ye dair kitaplar da yazılmış. Ahir zamanda zuhur edecek şeyler, Efendimiz ahir zaman peygamber olması itibariyle ta o dönemden başlamış.
İşte günümüz böyle bir gün. Bir gün bu biraz evvel bahsettiğim en şeni, en deni işlere teşebbüs etseler bile siz sizin karakterinizin gereğini yapacak mukabeleyi bilmisil kaide-i zalimanesinde bulunmayacaksınız. Sabrederseniz aktif sabır, bu sizin için daha hayırlıdır. Bu yolu, bu yöntemi seçin, intihap edin. Katiyen gerçek insan olma tavır ve davranışlarınızdan fedakarlıkta bulunmayın. Seyyidina Hazreti Hüseyin'in Kerbela'da, Revan Nehri kenarında otuz kırk tane insan, silahsız insan, onları şehit etmeye varmaya kadar paranoya yaşayan insanlar gibi ne olur ne olmaz diye onu zehirliyorlar. Bugün vazgeçti ama yarın yine bir etraf toplayabilir, bir şey yapabilir falan diye zehirliyorlar. Öbürünü de Kerbela'da kırk tane insanla gidiyor ama Irak'a gittiği zaman ne olur ne olmaz, etrafını insan toplayabilir, üzerimize gelebilir. En iyisi mi? Bu efendim muhtemel, bize saldırmadan evvel bizim onun kellesini almamız lazım mülahazası. O dönemde cereyan eden o hadiseler bize bir tembihti. Arkadan gelenlere siyer sayfalarında, paragraflarında bir tembihti. Dikkat edin bunlar. Bu beşer, beşeriyetini koruduğu sürece genlerinde var onun bir yönüyle. Her zaman aynı şeylerle karşı karşıya kalabilirsiniz. İşte bu türlü şeylerle karşı karşıya kaldığınız zaman bence yapmanız gerekli olan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in o tavsiyesine uymaktır. Bu peygamber yoludur yani. El alem senin üzerine geliyor. Sen bir tebessümle onu yumuşatmaya bak. Biraz evvel arz ettim, Hazreti Mesih gibi davranarak onu yumuşatmaya bak. Çünkü bir taraf fitneyi temsil ediyorsa, öbür tarafta temsil ederse fitneyi, fitne müzaaf hale gelir, katlanır. Şayet bunda temadi edilirse mükap hale gelir. Bu tabir Ziya Gökalp'a ait. Mükap, üç buğutlu fitne haline gelir. Hafizan Allah. Yani insanlar birbirlerinden on kilometre değil yüz kilometre uzaklaşmış olurlar. Ve bu bir uzaklaşma fasit dairesi, kısır döngüsü oluşturur. Ve bu insanların sonra bir araya gelmeleri adeta imkansız hale gelir. Buna meydan vermemek için bence birileri yerinde oldukları gibi durmalı. Karakterlerine uygun bir tavır sergilemeliler.